Eğitime başladıktan sonraki faydalarını çok gördük. Ee, özellikle kitap okumakta, soru çözmekte, matematikte çok faydasını gördük. Daha önce çarpım tablosunu ezberlerken biraz zorlanırken şimdi bakması yeterli geliyor. Diğer derslerinde de çok başarılı oldu. Özellikle matematikte çok büyük faydasını gördük. Çarpım tablosunu ezberlemekte zaman zaman zorlanıyordu. Şimdi tek iki bakışla ezberliyor. üç dakikada ezberleyip yanıma geldiğinde önce kopyamı çekiyor diye biraz tereddüt ettim ama tekrar sorup karışık sorduğumda tamamını ezberlediğini gördüm. Çok büyük faydasını gördüm. Daha önce en ufak bir sesle dikkati dağılıp dersten adaptasyonu bozuluyordu. Şimdi televizyonun önünde de soru çözebiliyor, dersini yapabiliyor. Aynı anda müzik de dinleyebiliyor. Konsantrasyonunu bozmadan devam edebiliyor. Her gün normalde her, yarım saat, bir saat mutlaka okuyorduk. Şimdi o, o bir saatlik kısım yerine on dakika kısım günde üç dört defa okuyor. E, kitap siparişi vermekten birazcık yorulsak da çok memnunuz bu işten. Kitap okusun, kitap okuyan nesillerimiz olsun. Başka arkadaşlarına da bu şekilde kitap okumanın faydalarını, aslında kurslara giderek sıkıldığımız derslerden daha çabuk adapte olabileceğimizi ifade ederken bir arkadaşına gördüm ve çok hoşuma gitti. İkinci sınıf bir öğrenciydi. Annesini bile ikna etmiş ve size yöneltmişti. Sanırım gelmeye başladılar. Çok memnun. O da fark ediyor kendisindeki bu gelişimi. Muma bile bakarken aklına geliyor diyor. Hemen kendi konsantrasyonum geliyor ve eskiden baktığım şeyleri göremediğimi fark ediyorum diye birçok arkadaşına da tavsiyede bulunuyor. Hatta mum oyunu oynamaya başladılar birkaç gündür. Ben bu dersle ilgili ilk konferansta dinlemiştim. Bir arkadaşımdan da bununla ilgili çok güzel bir hikayesi vardı. Ee, uzun süre çocuğu bir iki bir iki notla geliyormuş. Bir gün hızlı okuma kursunuza gelmiş ve onun arkasından çocuk notunu beşe çıkarmış. Ee, hocaları inandıramamış. Kopya çekiyor diye müdür odasına tekrar getirilip tekrar sınava alınmış. Kulağında cihaz var diye annesi çağrılmış. Anne çağrılınca demiş ki kopya çekmiyor ama demiş bunca yıldır bir iki bir iki getirirken demiş hızlı okuma kursundan faydalandık diye. Sonra da çocuğun bütün notlarının yükseldiğini gördük. Bu çok hoşuma gitmişti. Nerede olduğunu araştırırken sizinle tanıştık. Bununla birlikte bu kursu ikinci sınıfta, birinci sınıfta mutlaka alınmasını tavsiye ediyorum. Bugün belki bizim işimize yaramadı gibi görünür ama ilerideki sınav hayatında, ki hayatı boyunca çok sınavlara girecek, zaman okuyup dikkatli olması, olumlu olumsuz soruları ayırt edebilmesi için bu kurs gerçekten çok şanslıyız. Hepimize de tavsiye ediyorum.